Survivor Türkiye'de yıllar içinde yarışan pek çok isim sadece fiziksel performanslarıyla değil, hayat hikayeleriyle de izleyicinin hafızasında yer etti. Bu yarışmacılardan bazıları oldukça zor koşullardan gelmiş, fakirlik içinde büyümüş ve hayatları boyunca birçok engelle mücadele etmişti. Hilmi Cem İntepe bu isimlerden biri olarak dikkat çekti. Yarışmaya katılmadan önce dans eğitmenliği yaparak geçimini sağlıyordu. Genç yaşta ailesine destek olmak zorunda kalan Hilmi Cem, disiplinli yaşam tarzıyla Survivor'da da büyük başarı elde etti ve şampiyon oldu. Bir başka örnek Turabi Çamkıran'dır. Zorlu bir çocukluk geçirmiş, maddi yetersizlikler içinde büyümüş ve kendi ayakları üzerinde durmak için çok genç yaşlarda mücadeleye başlamıştı. Survivor'a katıldığında da geçmişinin etkisiyle azimli, sert ve mücadeleci bir karakter sergileyerek iki kez şampiyonluk yaşadı. Yasin Obuz da fakir bir aileden gelmiş, hayatı boyunca birçok işte çalışmış ve Survivor'daki enerjisiyle dikkat çekmiş bir başka yarışmacıdır. Bu isimlerin ortak noktası, hayatın zorluklarını erken yaşta deneyimlemiş olmalarıydı. Bu durum onlara hem fiziksel hem de zihinsel direnç kazandırmıştı. Adada açlık, yorgunluk ve zorluklar karşısında gösterdikleri sabır, onların geçmişten gelen yaşam mücadelesinin bir yansımasıydı. İzleyiciler bu yarışmacılara sadece performansları için değil, aynı zamanda hayat hikayelerine duydukları saygı nedeniyle de büyük bir bağ kurdu.